Hepinize selam. Bugün My Melody kedisi almaya çalışacağız. Ve ayrıca bir tane ayıcık vereceğim. Bakalım o bana ne verecek? Hava attığımı sanmayın. Bu herkeste vardır bence zaten. Ama sadece en sevdiğim bu. O zaman hadi gidelim. Umarım iyi bir takas olur. Ama zaten My Melody kedisi bulamayacağımdan eminim. Bulursam admin beni creator yapsın. Normalde yazıları saklarım. Ama duyma engeli olanlar varsa veya görme... Atça sanırım My Melody kedisini bulamam. Aa, binilebilir ayıcık. Neyse, yine de devam edelim. Arama çabalarına bak ya. Sanırım burada yok. Azıcık ayıcık için atayım bari. Mümkün değil. Birisi istek attı. Umarım onda vardır ama direkt konuya girmeyeceğim. Girsem mi? Kararsız kaldım ya. Neşeli ne alakaysa. Ne vereceğim bana acaba kayak? Daha yeni bir şey koydu. Ne koydu acaba? Dost yuvası derken öyle demedim dostum. Arkadaşın anlamında. Dedim ya. Butcher butka beşerteki gibi kadubi. İnanmıyorum ya, var. Oha oha oha. Umarım verir. TC Gökçüsü Şibefembe Şibek Yapışı Aybav. Koka fafatikat kakocukcu Kotka kokogol vuk vuk çoko fakaça foko haçka fuko koko kafo kaçogol. Eyala e vara. Ama doğru ya, admin Türk değildi. Neyse, anlar o. Yani umarım. Ya abla, şimdi canım mochi çekti. Neyse, evde noodle var, onu yerim. Ver artık, yeter ya.
Moments later.
Ne istiyorsun ya? Versene artık. Bunu açayım diye durmayın diye durun, şarkı da açayım. Hatta şarkı değil de bunu açayım.
Рассказала маме, черт возьми,
Biz at değiliz. Biz insanız.
Если меня не любишь, я ломаю руки, я ломаю губы.
Sıkılmayın diye açtığım Max o şey. Vermedi ya. Hava atmak için onu takmış cıldıracağım lan. Ama ben senin peşini bırakmam. Baby girl drip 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 pırkasa. Verecek sanırım.
Bombastic side eye. Criminal offensive side eye.
Ya versene. Bu süreçte tekrar şarkı açacağım.
Are you not entertained? I ain't gotta explain. I'm with all of my sisters, got 'em going insane, yeah. You know we on a mission, all gas, no brakes, yeah. Breaking out of this system, breaking out of this cage, yeah. That you get enough.
Lütfen. Ayıcık demiştim. Yine açacağım.
Reddeteyim. Sanırım alamayacağız. Lütfen versin.
Diyecek sözün var mı kapıda? Gözün var mı kalacak, kalacak, kalacak yüzün var mı? Şimdi gidersen diye diye tıkandım, arkama baktım. Sevgilim nerede kaldın sözlerine?
술래잡기! 술래잡기!
Me declarei pro Subianchi.
Ya galerimi dökmeme az kaldı. Neyse.
I love
Sule'yi özleyenler like atsın ve abone olsun. Takaslıyor mu? O sanırım takaslamıyor. Lütfen. Mesaj geldi. Ama şu an çok önemli bir işim var. Umarım verirsin. Keri.
Negative days, negative nights, baby, you're wasting all your time. I can relate, I keep it light, no, no, no drama in my life. Wake up, yeah, make up, maybe I need you now. I've been good lately, blowing up.
Working, busy. You ain't on my love if you only love to hate me. Love, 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 love. How you love to hate me, love.
Daha ne istiyor lan bu kız?
Mama, mama sua ninfeta. Tenta pro Aurélio, mas vem sem fazer careta. Tenta pro Aurélio, mas vem sem fazer careta. Tenta, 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 tenta.
Ne?
Up in the music and rock your body right.
Rock that body, come on, come on, rock that body.
Rock that body.
Rock that body, come on, come on, rock that body. Come on, come on, rock that body.
Rock your body.
Rock that body, come on, come on, rock that
Let me see your body rock, shaking it from the bottom to top. Freak to what the DJ drop. We be the ones to make it hot.
To make it hot.
Electric shot, energy like a billion watts. Bass be booming, the speakers pop. Galactic, call me Mr. Spot. We bumping in your parking lot.
When you coming up in the spot, don't bring nothing we call pink dot, 'cause we burning around the clock. If the lights on, then turn them off. If you green, that don't make you stop. Like the jungle, we run the block. No one rolling the way we rock, way we rock.
I wanna rock right now. I wanna rock right now. I wanna rock right now.
I wanna dance in the lights. I wanna rock your body. I wanna go for a ride. Hop in the music and rock your body right.
Rock that body, come on, come on, rock that body.
Rock that body.
Rock that body, come on, come on, rock that body. Rock that body, come on, come on, rock that body.
Rock your body.
Rock that body, come on, come on, rock, rock that, that body.
Super fly ladies, all of my super fly ladies, all of my super fly ladies, all of my super, super fly ladies.
Yeah, you could be big bone, long as you feel like you own. You could be the model type, skinny with no appetite, short stack, black or white, long as you do what you like. Body out of sight, body, sight.
body out of
She does a two-step and a tongue drop. She does a cabbage patch and the bus stop. She like electro, she love hip hop. She like the reggae, she feel punk rock. She love samba and the mambo. She like to break dance and calypso.
Bir zahmet artık yani. Daha ayıcım var yani. Yes. S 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 S.
S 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 S. Çok mutluyum. İmam im. Neyse neyse. O zaman herkese görüşürüz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ballarım daha fazlası için like atıp abone olabilirsiniz. Sizi seviyor. Hadi be koşkes.